Sürprizimize karşı karşıyayız.
Karşı karşıyayız. New York'tayız. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü Kerastase markasını Türkiye'den davet ettiği tek kuaför benim. Sen de tek sen geldin.
Türkiye'den celebrity olarak.
İkimiz şimdi bugün hazırlanacağız. Güzel o eventte buluşacağız.
Evet.
Sen fikrini değiştirmişsin galiba artık ama bugün bir aksesuar getirmiş, onu takacağız.
Sana sürpriz yaptım. <laughs> Evet.
Ama burada çok nemli, saçın çok filizlenen bir saç. Filizlenmesi için de bu çok müthiş bir ürün. Önce bir filizlenmesini alalım. Bak.
Ben sana ve Kerastase'a güveniyorum bu konuda.
Aa!
Bu arada Kerastase bence benim bütün sorunlarımı duymuş ve ona göre yapmış diye düşünüyorum. Aşırı böyle filizlenen bir saçım var.
Filizleniyor, kabaran bir saç oldu.
O yüzden her kullandığımda iyi ki tanışmışım diyorum.
Hadi bakalım. Başlayalım o zaman biz.
Müthiş kokusu yok mu ya? Ben bayılıyorum kokusuna.
Salonda denedik zaten bunu. Aşağı yukarı bir ay önce geldi. Müthiş geri dönüşleri var.
Evet.
Bir daha yapıyorum şimdi. Sonra öyle toplayacağız burayı.
Evet.
Bunlar düşecek.
Evet.
Baksana parlaktı.
Çok güzel oldu. Evet, süper.
Değil mi?
Hı hı. Evet.
Hadi bakalım.
Şu an çok iyi yeri. Buradan görünüşü çok iyi.
Arkadan da çok güzel duruyor.
Ellerine sağlık sağlık.
Çok şık oldu.
Harika olmadı mı? <laughs> Harika, ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Artık ben kendim de hazırlanayım.
Hadi hazırlanalım.
Senin ihtiyacın yok pek ama yani güzel bir gün olsun, güzel bir akşam olsun.
Muhteşem bir davet ve orada biz birlikte parlayacağız.
Zaten parlaksın da ben parlak olmaz.
<laughs> Çok güzel geçti.
Tamam bir tane. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Eline sağlık.
Sadece hayatımda ilk defa böyle bir papyon takacağım.
<laughs>
Nedeni yakışacak mı sence?
Dress code var. Bence çok yakışacak.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Son bir defa. Uyuyor mu?
Tam tam uyuyor. Biraz parlayalım. Eline sağlık. Seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Harika bir iş olacak.
Bu işte güzel bir sayende güzellik kattı. İşte bu.